Oğlum delirmiş lan, geliyorum. Bir dakika. Tamam, çok güzel. Dışarıdan birileri daha geliyor. İçerisi iki ile dört oldu. Oha. Oo, bunlar ne? Nereden çıktı bunlar? Oğlum bu kim? Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Ya, oo, orada da biri var. Ne yapıyor lan bu? Kafa. Bir daha bakacağım. Aha görünüyor. Oy tamam. Tamam. Aha elemanı gördüm kardeşim. Öyle bakma bana. Öyle bakma bana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir Pubg Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yapalım arkadaşlar, güzel bir şekilde. Oo, bir dakika, adamlar geldi. Hemen şöyle hızlıca bir içeri doğru girişimi yaptım. A K'mi buldum. Oo, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan hemen çektim seni. Seni de çektim. Oo, solda biri var. Yok lan, buradaymış ya. Kardeş zıplama. Öldüreyim seni. Tamam, çok güzel. Ne oluyor lan? Çektim arkadaşlar bunu. Ee, şunun lootuna baktım. Ee, bu bir dakika. Arkadaşlar şuradan gidiyorum.
I got supplies.
Sizler de hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de bildirimleri de açtığınız için çok teşekkür ederim. Üstten biri geliyor. Orada gördüm, biri üste doğru çıkıyordu. Nerede o adam? Burada bir yerde de ön taraflarda. Göremiyorum şu an. Şu A K'yi değiştirdim. İçindeki mermiyi de aldım. Önüme çıkma bak şu an. Yakarım. Bir dakika. Lan ne yapıyor? Alalım onu. Tamam, çok güzel. Şöyle bir tane kardeşim, bombam yok. Bombam yok. Aha bomba. Şöyle hemen bir, bir tane bomba atacağım hızlı bir şekilde. Lan oğlum. Ya adama bomba çektim. Adam gösterdi. Kararsız kaldım. Bir dakika. Al. Ya oğlum. Uf. Arkadaş ne yapıyor lan bu? Oğlum delirmiş lan, geliyorum. Bir dakika. Tamam, çok güzel. Çekeceğim hemen bunları. Çok güzel. Bir cam basacağım. E, boost'umu içeyim. Fullleyeyim. Çok güzel. Arkadaşlar biri banlandı. Ben de buradan kaskelek alıyordum. Solda biri banlandı. U diye bir harfle biri. Tamam, çok güzel de üstte biri var. Üstte biri var. Yandık. Ee, kardeşim sana şöyle bir atmayacağım. Adam dışarı çıktı. Ne yapıyor lan bu?
Geliyor. Aha. Burada. Kardeşim lan ya. O. Yemin ediyorum kararsız kaldım. Arkadaşlar buraya yakın geçiyordu. Dedim ben de buraya atlayayım dedim. Kimse var mı? Ha, kimse de yok ya. Neyse arkadaşlar hemen buradan ben hızlı bir şekilde ee, neydi bu şeyin ismi? Kasa anahtarını bulayım. Orayı lootlayalım. Sonra da gideriz direkt. O ne lan? Biri sıktı. Bir dakika arkadaşlar. Biri sıktı. Dur. Orada şu an biri var. Onu biliyoruz. Şimdi o adamı bir şekilde almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde oraya doğru gidelim bir. Nerede o adam? Sıkıyor. Oo, önde de drop var. Ona çökerim. Ama gördüm. Seni şöyle alalım. Bot mu lan bu? Tamam arkadaşlar, botçukmuş. Tamam, çok güzel. Şöyle çekelim. Heh, tamam, bir tane vurduk. Tamam, gelir ya o. Gelir. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Gidelim. Şu drop'ımıza da bakalım, sizler için gelmiş galiba. Öyle indim. Heh, tamam şimdi indim. Groza. Yok ya. Almasam, alsam mı almasam mı? Yok, almayacağım. Gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Vallahi Groza çıkmasaydı güzel olurdu da belki bir P doksan verseydi daha iyi olurdu. Aa, bizim kill geldi lan. Bizim kill geldi. Ha, o botçuktu galiba hatırlıyorsam en son. Bottu. Tamam, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bir anda geldi, ödüm koptu vallahi benim de. Arkadaşlar buraya geldim de ooo, burada adamlar var. Burada elemanlar var. Şimdi bu elemanlar nerede acaba? Onu bilmiyoruz. Neredesi, neredesiniz krallar? Neredeler lan bunlar? Oha, o ne lan? Ödüm koptu. Vallahi de ödüm koptu. Şuraya bir tane molotof. Adam nerede ya? Tam ön tarafta galiba. Sağ tarafta. Yaklaşık buraya geldim. Şuraya geçtim hatta. İçeri biri oldu. Ee, bu adam kaldı galiba. Lan sol tarafta bu. Nasıl yani? Şurada mı? Burada değil. Burada da değil. O tarafta da değil. O zaman bu eleman içeride. Bir tane daha atıyorum. Kardeşim yer misin? Ama yemen lazım. Bir şey söyleyeyim mi? Lan yandık. Bu adam rahat rahat içeride geziyor. Bir şey söyleyeceğim. Aşağıda olamaz. Çünkü kasa anahtarı lazım oraya. Ama o ön taraftan geliyor ses. Nasıl yani? O oğlum anlamadım. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim, bu aşağıda. He, bu adam buradaymış. İçeride galiba. Bir dakika. Aynen burada burada. Bu eleman buradaymış. Aşağıdan girmiş adam. Açtım, geriye çıktım. Aynen burada. Kardeşim bekle. Şöyle bir tane bomba fake'i vereceğim. Yok, yemedi, yemedi. Ee, bir tane molotofumu yapıştırdım sana. Bir dakika. Oğlum niye kaçıyorsun? Dışarıdan birileri daha geliyor. İçerisi iki ile dört oldu. Oha. Oo, bunlar ne? Nereden çıktı bunlar? Oğlum bu kim? Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Lan oğlum delirdiniz mi ya? Nereden çıktınız siz öyle? Oha, birileri daha geliyor. Yandık, yandık. Yandık valla. Bir dakika. Arkadaşlar şu an ön taraftan bir ses geliyor ama. Bir dakika. Ney bu lan? Ha, bot galiba. Aynen. Bot. Arkadan abi bot var galiba. Öldürdü eleman. Aha gördüm. Oha, çektim. Tamam, o elemanın killini çektik. Killini çaldık elemanın. Şöyle kardeşim orada tut dur da sana şöyle bir bomba atamam. Atamam, kötü gitti. Çok güzel gitti de aslında. Yedin o enseyi. Ama çok fena puslu. Yattı galiba eleman. Ee, kardeşim geliyorum sana doğru. Sen o sıra canını basarsın. Şöyle bir tane bomba atacağım. Tutarsan sevinirim. Şöyle al bakayım. Oo, o da molotof attı da o iyi molotof değil. Aa, kaçıyor. Oo kardeşim nereye kaçıyorsun? Bu bizi öldüren mi? Ha yok, bu bizi öldüren değil. Onu öldürelim. Şöyle ee, tamam, alacağımızı falan aldık. üç x taktım. Şu aşağıyı bir daha açalım olmazsa arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim. Şöyle bir dakika gidelim. Açalım orayı bir daha. Bu eleman açmamıştır diye düşünüyorum. Açmış mı? Açmış mı lan? Hani? Nerede? İşaret. Heh. Tamam, buradaymış. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde açtım. Ver bana bir S K S, ne diyorsun? Arkadaşlar kullanmamız var mı? Kullanalım bence. Şöyle hemen hızlı bir şekilde alacağım S K S'yi. Şöyle çektim. altı x vardı sanki burada bir yerde. altı x görünüyordu sanki. üç x var.
Hah, burada. Tamam, çok güzel. altı x'i de aldım. Ee, başka alabileceğim şey şu şırıngaları. Oha, bayağı bir şırınga oldu. beş tane olmuş. Tamam, Allah bin bereket versin. Bir tane şırıngamızı basmamız var. Şöyle hızlı bir şekilde gideceğim arkadaşlar buradan. Ee, burada durduğumuz yeter bence artık. Ee, gidelim buradan. Aa, adam gördüm, bir dakika. Şurada bir ineceğim arkadaşlar. Kardeşim şöyle seni alalım. Ee, tık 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 tık. Tamam, çok güzel, çekelim. Onun kili gelir bence. Aa, orada da biri var. Ne yapıyor lan bu? Kafa. Adama dört tane kafa attım lan. Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Şurada da biri var. Kardeşim seni de alalım. Ee, alamıyorsak kaçmıştır. Şöyle M dört ile spreyle alırız. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ee, on dört killeyiz arkadaşlar. Red zone kafamıza düşmezse şanslıyız. Heh, tamam, bitti arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şu taraflarda birileri var mı diye bakıyorum. Tamam arkadaşlar. Buradan direkt gidelim bence hızlı bir şekilde. Tamam, gidelim. Bakıyor. Bir dakika, burada da bir eleman vardı dedim ve araba geliyor. Tamam. Oo, kim sıkıyor lan bana? Bir dakika, sanki gördüğüm gibi. Dur lan. Oğlum şöyle alalım seni. Al bakayım, al bakayım. Ee, al bakayım, al bakayım. Lan oğlum, heh. Biri tuttu. Diğeri de tuttu. Lan kulağını sıyırdı. Bir dakika. Burada birileri var mı? Sanki orada biri vardı ya. Bir dakika arkadaşlar. Oo, sıkıyorlar elemanlar. Bir dakika, o ne? Alalım bunu. Hadi. Ne lan bu? Botçuk galiba. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Ee, soldaki bizi öldüren arkadaşlar. Onu bilelim. Orada biri var mı diye baktım. Ne olur ne olmaz. Bir keresinde o oradan buraya biri A V M ile sıkmıştı, ölmüştük. Onu hatırlıyorum. Ee, şöyle. Ama almam lazım. O tutturamıyorum. Kardeşim al bakayım. Al. Hemen kafasını çekiyor ya. <laughs> Arkadaşlar şu elemanlara bir daha bakayım. Kardeşim. Hadi tutun bakayım. Al bakayım. Al. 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 Oo, tuttular. Tuttular. Oy. İyiydi. Oğlum son anda kaçtı ya var ya. Oraya çıkmasalar iyi olurdu da neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onlar nereye bakıyor ya? O taraflara doğru bakıyorlar da. E, göremedim. Arkadaşlar biz buradan yavaş yavaş gitsek mi ya? Bir gidelim gibi düşünüyorum. Çünkü e, çok sıkıntılı yerimiz hem bir de. Kardeşim hadi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ama tut. Oha, adam aşağı atladı vallahi. <laughs> Adam hakkınızı helal edin dedi, gitti. Arkadaşlar buraya bir tane drop inmişti. Buna bakmadıysalar bir bakalım biz. Neyi varsa alalım. Of of of, bak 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 sen şu P U B G'nin verdiği şeye bak. Ben ne yapayım? M dört yerine alayım. En iyisi. Ee, hızlı bir şekilde şu mermileri atalım. Keşke M dördün yerine mi değiştirmeseydik ya. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde gidelim. Buradan. Şöyle şu taraflara da bakıyorum. Tamam, gidebiliriz. Hızlı bir şekilde gideceğim. Bir dakika. Oo, oradaki eleman, elemanlara bak sen. Arkadaşlar şöyle e, bu adamları almaya çalışacağım. Bir dakika, sakin dur. Sakin ol kral. E, bir dakika sıkacağım. Al bakayım, al bakayım. Oo, sen şu elemana bak ya. Oynak çıktı eleman. Kardeşi kafanı görünüyor. Lan. Ya kaçırdım. Bir kere daha gösterdi çantasını falan. Vursaydım güzel olurdu da. Ee, şöyle hemen bir hızlı bir şekilde. Şuradan. Bu adamı görürsem direkt alacağım. Bir dakika lan, görünüyor. Kardeş şöyle ee, al bakayım. Hadi tut birini. Oy tuttu tuttu. Bir daha bakacağım. Aha görünüyor. Oy tamam. Tamam tamam çok güzel. Ee, bunlara bunların birini aldık. Onlar iki kişiydi sanki. Onlar kuledeki elemanlar. Aha elemanı gördüm. Kardeş öyle bakma bana. Öyle bakma bana. Ölmem lazım. Hadi. Ölmedi ya, ölmedi. Kurtaracaklar dedim ve sen ne yapıyorsun kral? Lan ne yapıyorsun sen? Vurmam lazım ama çekmem lazım. Çekemedim. Of of. Çekemedim. Şöyle görsem. Göremiyorum. Bu sefer sağ taraftan bakacağım. Ah tamam, çok güzel. Bunlar arkadaş mıymış ya? Bunlar arkadaşmış galiba. Aha bir kill daha geldi bana.
Nasıl oldu? Hmm, burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Adam, aa adam var, adam. Sen şu elemana bak. Hadi. Ama o tutturmam lazım. Aha yattı yattı, bak bak. Kardeşim kafan görünüyor. Vallahi hiç kusura bakma. Çekeceğim seni. Lan. Hadi. Hadi. Lan. Hadi. Heh, tamam, çok güzel. Çektim arkadaşlar onu. Böyle e, hızlı bir şekilde. Oğlum ne oluyor lan? Bazen atom bombası atıyorlar. Bazen e, torpil atıyorlar. Kardeşim. Hadi. Hadi. Lan oğlum. Lan görünüyorsun kardeş. Hadi. Çekemedim ya. <laughs> Adamı nasıl gördüm öyle. Ha valla komedi gibi ya. Buraya gelmeyeceğim. Ee, çok sıkıntılı bura. Arkada bir tane el dürbünü vardı da e, kullanmam. Kullanmam çok sıkıntılı bir dürbün. Aa görünüyor. Hadi. Hadi hadi. Görünüyor eleman. Lan biri de dışarı çıktı ya. Beni göremiyorlar arkadaşlar. Ee, neydi? Susturucu var. O yüzden göremiyorlar beni. Sağ taraf kapandı şu anlık bizim için. Ee, bir dakika. Orayı sislemişler galiba da. Sen şu elemana bak ya, oynuyor. Aha. Hadi. Lan iki oldu. Delinin biri. Vallahi adam delinin biriymiş. Habire gösteriyor lan. Ee, şöyle bakıyorum. Aha. O ne lan? Oo, eleman görmüş beni. Burada. Yedi. Yedi onu. Onlar dört kişi ha galiba. Yok. Galiba üç kişiler. Üç orada. Ay bir kişi orada var. Bir kişi de orada vurdum. Bir kişi de yukarıda vurdum. Adamları gösteriyorum diye de göstermiyorlar. Bekleyelim o zaman. Oo, adam gördüm. Oo kardeşler niye sıkıyorsunuz ya? Ben size işim yok şu an. Solda tarafta biri var. Şu an yerimi biliyorlar ya. Yandık ya. Yandık, alanda bizde. Onlar alan dışı. Yani bu demek ki onlar bize gelecek. Allah. Allah göstermem. Göstermem valla. Sıkıntı büyük. Onlar şu an yerimi bildiği için yandık ya. Bize çok sıkıntı yaratacak. Ama ee, pes etmek yok. Soldan bir sis bombası attılar. Sis bombası. Ee, durun kardeşler, durun. Anlaşabiliriz.
Anlaşabiliriz. Oo, oğlum ne yapıyorsunuz? Bir şey söyleyeyim mi? P doksan mermim de azalıyor. S K S'de. Bak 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 bak. yedi. Burada oynuyorlar galiba bana. Tam olarak göremiyorum. Arkadaşlar o tarafta ee, bu taraf var yani benim baktığım yer buradan. Burada ora gibi olsa çok iyi olur da. Oha oğlum, adama kafa attım, o da bana kafa attı. Soldan biri bakıyor. Oo çok kızışa, kızışacak. Yandık. Sıkıntı büyük ya. Aha bomba geldi. Yandık. Kaç. Şuradan baksam diyeceğim de bomba geliyor oğlum bir tane daha. Kaç kaç. Buraya gelmiş. Şu an bak baksam vururum, tamam mı? Ama vuramıyorum çünkü arkadaşlar adamlar beni sıkıştırıyor. Oradan da bir sis falan geldi. Aha sıkıyor. Sol tarafa geçsem nasıl olur? Bir yere molotof at. Aha oradan nasıl sıkıyorlar? Bir dakika. Molotof geldi. Şuraya geçeyim. Tamam şuraya geçtim var ya. Şimdi yaktım size. E, yine göremiyorum buradan. E, sol tarafa geçeyim buraya. Bir dakika. Hayır açıktayım. Hayır dur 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 dur. Ya oğlum bak delinin birisin. Delinin birisin. Vurma. Ay vurma diyorum. Ee, oradan seni iki kere baydım. Kalktım lan. Kalktım. Oo bir dakika. Şuraya hemen bir tane molotof atacağım. Lan molotof atacağım. Tamam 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 tamam. Bomba gelecek ama. Bomba atarlar. Eminim. Ee, bomba atarlar. Molotof geldi. Ee, molotofu atamadılar. Ee, bomba çekti biri. Ee, yandık. Dur. O bomba geldi bana. Yok gelmemiş. Arkada da biri var. Dur. Oo gördüm ne? Canım az. Kaskım yok. Oğlum bu nasıl bir pozisyon? Adamlar dört kişi geliyor. Aşağıdan biri kendini kurtarıyor oğlum. Yandık ya, oynayacağım. Cık, yok oynamayacağım. Bu nasıl bir şey? Molotofum da yok. Bak molotof olsa sıkıştırırım biraz. Ne yaptı lan o? Dur. Geliyor musun? Allah geliyor. Yandık. Gelme gelme dur. Bunu aldım. Bir kişi daha lan. Hayır. Ya. Oğlum var ya. Arkadaşlar on dokuz kill kırk iki kişilik bir hasar ve ana silahımız S K S olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel maçtı da orada e, vallahi dört kişi kaldı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Güzel maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.